Allah ondan razı olsun, Hazreti Ali radıyallahu anh için anlatılır. Bir sefer var, kale fethedilmek üzere. Namaz vakti de çıktı çıkacak. Komutan geliyor Hazreti Ali'nin yanına. Efendim diyor, namaz vakti çıktı çıkacak ama müsaade ederseniz önce kaleyi fethedelim, gerekirse namazı sonra kılarız diyor. Bana bak komutan diyor. Uğruna mücadele etmiş olduğumuz değerlerimizi ihmal ederek kazandığımız savaşların ve zaferlerin bizim için hiçbir anlamı yoktur diyor. Eğer bugün biz uğruna mücadele ettiğimiz değerleri ihmal ediyorsak Müslümanlar olarak, zafer kazansak ne olacak, kazanmasak ne olacak? Biz değerlerimiz için varız. Değerlerimiz için yaşarız. Evet, namaz bizimdir, başörtüsü bizimdir, sakal bizimdir. Ama bunlar alemlerin Rabbi olan Allah'a sunacağımız yönüdür. Bugün Müslümanlar olarak biz insanlara adaletimizi sunmak zorundayız. Hak, hukuk konusunu sunmak zorundayız. Kul hakkı bilincimizi sunmak zorundayız. Bugün Müslümanlara namaz kılıyor musundan ziyade karnın aç mı, bir şeye ihtiyacın var mı, bir derdin var mı, bir problemin var mı demek zorundayız. Çünkü insanlar bizim namazımızı görerek bizi sevmez. Müslümanlığı sevmez. Neyi severler? Bizim ahlakımızı, bizim duruşumuzu, kafamızı kesseler de kimse bize rüşvet yediremez arkadaş. Bizim boynumuzu vursalar da kimse bize torpil yaptıramaz, iltimas geçtiremez, haksızlık yaptıramaz. Müslümanlık budur kardeşlerim. Müslümanlık savunulması gereken bir ideoloji değil, yaşanılması gereken bir dindir kardeşlerim. Bugün biz bu dini yaşamıyor da biz hocalar kürsülerden anlatılan bir makale malzemesine çevirmişsek, akademisyenler üniversitelerde çalışan bir tez malzemesi haline getirmişse, siyasetçiler birbirlerinin kafasına kurşun gibi sıktıkları bir malzeme haline getirmişse, biz bu dini kime sunabileceğiz?